Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Türev'de 22. videoya geldim. Ve bugün yaptığım şeyleri göstermeyeceğim ama size anlatacağım. Şu an şöyle bir saatteyim, durdurayım da. Şu an şöyle bir saatteyim. Ve Türev 22 ve 23. videoları bu arada ben Bıyıklı Matematik'ten dinliyorum. Dünkü denememi de kontrol edip öyle uyuyacağım. 22. ve 23. videoları izleyip. Bugün AYT Fizik ve Mekanik Enerji korumunu yaptım. Bir tane matematik denemesi çözdüm. Türevden 5-6 tane test çözdüm büyük ihtimal. Daha az da olabilir, 4 de olabilir. Ondan sonra paragraf çözdüm. 3 tane AYT Fizik şeyi izledim. Dershaneye gittim. Dershaneden nefret ediyorum bu arada. Bugün dershane çok iğrençti yani. Bazı insanlar olmasa hiç çekilmezdi. İki birkaç tane düzgün insan arkadaş yapmışız. Onun dışında çünkü hani mesela şöyle düşünüyorum, mezunuz. Hani yapabildiğimiz başka hiçbir şey, aktivite yok yani. Ve o yüzden birbirimizi yiyoruz gibi düşünüyorum. Yani böyle özellikle erkek kesimi. Yani büyüdükçe daha da mal oluyorlar gibi hissediyorum ben erkeklerin. Yani tabii ki de genelleme yapmak doğru olmaz ama ya öyle oluyor geneli yani. Mesela bugün bir çocuk şey yaptı işte, kadınlar hiç araba sürmeyi beceremez. Kadınlar araba süremez bile benim için. Kadınlar trafiğe çıkmamalı diye kanun çıkmalı falan dedi böyle. Mal işte yani. Affedersiniz ama. Neyse, konu buradan nereye nereye geldi yani. Bugün böyle ders çalıştım açıkçası. Açıkçası seneye artık üniversitemden vlog atmak istiyorum. Vlog. Vlog atmak istiyorum. Nasıl söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Bugün kötü bir gündü. Dün de çekmeyi unuttum. Ama asla ama asla takipçilerimden hiçbir şeyi şey yapmadım. Bu arada burada da türevler var. Bu arada bu da benim ajandam. Ajandamı inceleyelim beraber isterseniz. Ya da bunu bir video şeklinde yapabilirim. Çünkü ben güzel stickerlar bile kullanıyorum. <laughs> Kızlık şerbeti izliyorum. Şöyle güzel yani. Bu tarihlerde ders çalışmadım. Böyle yani. Her ay her ay. Düzenli gidiyorum şu anlık. İlk başta siyah kalemle başladım ama yılın başında mavi kaleme geçmeye karar verdim. Mavi başarı getirir diye düşünüyorum. Bu arada ben 60 netlerde falanım. Vavluk bir yüksekte bir net yapmıyorum. Matematik için uğraşıyorum şu an. Matematik netimi yükseltmeye çalışıyorum. Türkçe'ye çok dikkat kaybım oluyor. O yüzden çok düşüyor. Sosyalim de bir öyle bir böyle, bir kötü, bir kötünün iyisi, bir de çok iyi geliyor. Değişiyor yani. Coğrafyada bilmiyorum. Dershane ders verecekmiş. O yüzden kendime çalışmıyorum. Fene gelirsek fen bazen 8 geliyor, bazen 14 geliyor. <laughs> O kadar karmaşık yani. Fizikte biraz zorlanıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. 3 dakika yeterli diye düşünüyorum. Sanırım YouTube'dan para kazanmak için 10.000 takipçiye ihtiyacım varmış.
Yani bu gönül işi. Bu gönül işi. Neyse, teşekkür ederim gene de beni dinlediğiniz için. İlk videomu 20 kişi falan izlemiş bu arada. Çok duygusalım. Sizi seviyorum. İyi günler. İyi geceler daha doğrusu.